Değerli basın mensupları, aziz Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın AK Parti Genel Başkanı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Gazi Millet Meclisi'nin çatısı altında 1 Haziran 2022 tarihinde yaptığı konuşmada bizim burada zikretmekten, adı telaffuz etmekten bile ar ettiğimiz bir cümleyle Türk kadınına alenen hakaret ettiği için suç duyurusunda bulunmak için buradayız. Ben İYİ Parti Kadın Politikaları Başkanıyım. Aynı zamanda da avukatım, hukukçuyum. Şahsi bireysel şikayet başvurumu yapmak için bugün Bakırköy Adliyesi'ndeyim. Niye Bakırköy Adliyesi'nde sorusunun cevabı olarak da bugün İstanbul'da saha çalışmamız vardı. Onun için başvuruyu buradan yapmak istedik. İstanbul Teşkilatı, aynı zamanda üyeler, aynı zamanda üyesi olmayan vatandaşlar da bu konuda dilekçelerini verdiler. Sayın Cumhurbaşkanı'nın cinsiyet üzerinden, kadın üzerinden hakaret içeren bir kelime ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altından yüz binlerin, milyonların dinlediği bir dakikada böyle bir kelimeyle hakarette bulunması, tüm kadınlara hakarette bulunması, Türk kadınları adına ve tüm kadınlar adına şikayetimizi yapmak için buradayız. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bulunduğu makam ayrımcılık makamı değildir. Herkesi kucaklayan makamdır. Ayrıca bu söylem Anayasamızın 103. maddesinde yer alan Cumhurbaşkanlığı yemini de ihlal etmiştir. Çünkü Cumhurbaşkanımız herkesi kucaklamak durumundadır. Tepkimiz cinsiyet üzerinden, kadın cinsiyet üzerinden yapılan hakarete karşıdır. Bu şikayet dilekçemizi Cumhuriyet Başsavcılığımıza sunduk. Biz yargının tarafsızlığına, bağımsızlığına inanıyoruz. Hukukçularımız, savcılarımız gerekli araştırmaları yaparak, eksiksiz tamamlayarak, hakareti yapanın siyasi kimliğinin de etkisinde kalmayacağına inanarak soruşturmayı tamamlayacağına inanıyoruz. Ve biz bu işin takipçisi olacağımıza da kamuoyuna ve tüm kadınlarımıza söz veriyoruz. Teşekkür ederiz.